Papatya gibisin beyaz beyince Eziliyor ruhum seni görünce İsmin dudaklarımı yakıyor neden Nedir bu çektiğim senin elinden Yalvarırım sana gel yüzme beni inan bana çok seviyorum seni Gel kollarım artık bekliyorum Papatyam seni özlüyorum Neden sanki öyle dudak büküyorsun Yoksa açık söyle hiç mi sevmiyorsun Sana soruyorum neden susuyorsun Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun Biz sen söyler miydik gizli hislerimi Keşke görmeseydin gülen gözlerini Biliyorum fakat Sen de seviyorsun Anladım çapkınca Naz ediyorsun Neden sanki öyle? öyle Dudak büküyorsun Yoksa, Yoksa açık, açık söyle. söyle Hiç mi sevmiyorsun Sana soruyorum Neden susuyorsun Bana bu sevgi şey Çok mu gülüyorsun Bilsem söyler miydim gizli hislerimi Keşke görmeseydim gülen gözlerimi Biliyorum fakat sen de seviyorsun Anladım çapkınca naz ediyorsun